Evet, öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün hesabım çalındı. Nasıl çalındı? Bunu söylemek istiyorum sizlere. İlk başta hesaba girdim. Elon Musk TV diye bir kanal ismi vardı. Normalde kanalın ismi Barlas Kuvve. Fakat kanalıma girdiğimde canlı yayın yaptığımı gördüm. Ve canlı yayınımda Elon Musk vardı. Çok enteresan. Elon Musk konuşuyordu. Allah Allah dedim. Yani şimdi ilk başta aklıma şey geldi. Elon Musk acaba bütün YouTube hesaplarını ya hackledi ya da bilmiyorum hani canlı yayınları biz görmemiz için mi ön plana mı attı onu bilmiyorum. Yani çok değişik şeyler yaşadım. Ya geçenlerde bir arkadaşım bir program vermişti bana, onu indirmiştim. Şimdi programı söylemek istemiyorum. Aramızda bir programdı şimdi. Özel bir program. Çok özel. Her neyse baktım Elon Musk var yani. Dedim ne oluyor anasını satayım. Elon Musk ne arıyor oğlum benim canlı yayınımda? Benim kendi kanalımda Elon Musk'ı görüyorum, canlı yayın yapıyorum. Ulan mavi ekran verdim, beyin error anasını satayım. Ne olduğunu anlayamadım ilk başta. Ondan sonracığıma bir dakika, ses gidiyor herhalde. Şaşkınım şu an zaten. Benim hem resmim değişmiş hem ismim değişmiş. Dedim boku yedik yani. Burayı keseriz. Dedik yani böyle mi olur yani? Burayı da keserim. <coughs> Ondan sonra görünce eyvah eyvah dedim. Benim hesabı <coughs> Ondan sonra bir baktım. Allah Allah dedim. Düşündüm düşündüm ne oluyor anlayamadım tam olarak. Sonra dedim benim hesap patladı herhalde, güme gitti. Elim ayağım bir titredi, ne yapacağımı bilemedim falan. Şimdi ilk geliyor başıma. Hani çok tuhaf yani, bilmiyorum, çok garip hissettim. Yani ilk olduğu için herhalde. Hesabı şifresini falan değiştirdim. Telefonun onay kodu vardı aslında. Onu kaldırmışlar mı? Bir şey mi olmuş? Ne olmuş bilmiyorum. Onu ekledim falan. Ama videoda 17.000 falan like almış. İzlenmesi 20.000 30.000. Oradan 2-3 abone geldi ama tabii şikayet ettim. Açıkçası 2-3 abone benim için tabii YouTube'da kıymetli oluyor. Çünkü çok fazla YouTube'dan bana abone gelmediği için her neyse. Bunu araştırdım ettim. Elon Musk değilmiş yani. Şimdi Elon Musk olsaydı bir dava açardık. Güzel paraları indirdik cebe ama o değilmiş. Zaten benim hesabımda ne arıyor arkadaş? Benim hesabımda ne yapacak yani? Benim hesapta ne yapacak? O da var. Bunu yapan Taylandlı bir arkadaşımız.
Sonra virüs programı falan indirdim. Trojenleri buldu, sildim, kaldırdım. Modemi sıfırladım falan. Umarım yine çalınmaz. Şu an bilmiyorum ne olacağını. Sizi de bilgilendirmek istedim. Bu şekilde yani gerçekten hala şaşkınım. Yani ilk başta baktım videolarım falan gözükmüyordu. Allah'tan gizli yapmış yani. Bilmiyorum, tümünü sil falan var mı YouTube'da, çok fazla anlamadığım için. Allah'tan silinmemiş yani, kaç senedir videolarım var burada, kaç senelik. Bir arkadaş da videoya yazmış zaten şurada. Baba Tesla TV yazıyor gördüğünüz gibi. Yine Tesla TV mi oldu? Ne oldu lan? Yine mi hesap çalınıyor? Bak bu arkadaş şey yazmış. Vay be, Elon Musk Türk çıktı demiş. Ulan dedim ne oluyor falan, ama öyle bir şey yok kardeşim. Türk çıkmadı, hesap güme gitti. Ama niye bu Tesla TV çıkıyor hala, onu anlayamadım. Heh, tamam düzeldi. Abi bir an böyle gittim geldim yani. Evet arkadaşlar, hesabı aldım, kurtardım. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Umarım <laughs> yakın zamanda, ileride, ben ölünce de olmasın, hiçbir zaman olmasın. Abonem az ama torunlarıma vereceğim, kullansın. Yani virüs yedik. Karşıdan bağlanmış bir şey olmuş. Ben normalde virüs programlarını kapatıyorum. Çok fazla gerek duymuyorum ama şu sıralar belki açabilirim. Biraz tırstık yani. O şekilde bir an yaşadım. Hala şaşkınım. Sizle de paylaşmak istedim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım YouTube'da da faaliyete geçerim. O şekilde size video ve içerikler üretirim. Bu arada Twitch'te canlı yayın açıyorum. Gelmek isterseniz buyurun gelin. Öpüyorum. Bay bay. Lan gözümü aldı burası da. Allah'ım yarabbim.